Kafeler Caddesi'nde yine bir bina bitişiğindeki binadan ayrıldı. Binaların birleştiği noktada büyük bir yarık oluştu. Geçtiğimiz günlerde Kafeler Caddesi'nde bir bina bitişiğindeki binadan ayrılmış, çökme tehlikesi nedeniyle ekiplerce yıkılmıştı. Aradan geçen yaklaşık bir ayın ardından bu kez de Kafeler Caddesi'nde başka bir noktada bulunan bir bina bitişiğindeki binadan ayrıldı. Binaların birleştiği noktada büyük bir yarık oluştu. Esnaf ve vatandaşlar bir an önce çare bulunmasını istiyor.
Esnaf olarak korkularımız var tabii ki de. Bunun bir önlemi alınması lazım. Hani gelip gidiyorlar, fotoğraf çekiyorlar ama hiçbir önlem alınmıyor burada. Yani daha önce geldiler, güçlendirme yaptık dediler ama yapıldı mı yapılmadı mı bilmiyoruz. Yani bir daha önlem alıp kontrol edilmesi lazım. Herhangi bir deprem daha olsa bu binanın gitme ihtimali çok yüksek. Yani biz tedirginiz burada. Gereken yapılsın yani. Ya güçlendirme mi olacak, yıkılacak mı, yapılacaksa yapılsın artık.